Oğlum gel buraya gel. Nasıl geleceğim? Atla oğlum, atla. Nasıl atlayacağım?
E, belgelerini imzaladılar mı acaba? İmzalamayan varsa lütfen buraya alalım.
Yarış değil yani, bu da yarış değil.
Hocam en son gelene ne veriyorsunuz? Ben en son geldim.
Yarışma değil zaten, bu bir etkinlik.
Evet.
Ben Ayşe Mehtap Vardıoğlu, emekli beden eğitimi öğretmeniyim. Atatürk sayesinde bugünlere geldim. yedi yıl öncesi yüzen bir arkadaş kafilemiz, grubumuz vardı. altı kişiydik. Fikir benden çıktı. Adaya yüzer miyiz, saygı yüzüşü yapalım mı dedim. Arkadaşlarımdan biri de zaten can yoldaşım Emine. Birlikte altı kişi biz bu yola e, seve seve dediler ve e, Atatürkçü Düşünce Derneği e, arkadaşlara da haber verdim, Turan Beylere. Onlar da e, olumlu baktılar ve o gün bizi desteklemeye geldiler. Biz altı kişi, e, beş bayan bir erkek karşı adaya yüzdük. Şu anda Nazan abla dışında hepimiz buradayız. İlk başlayan, daha sonrasında e, büyüdü çok şükür. Bugünlere geldik. E, zaten e, amacımız e, bunu geleneksel, nasıl ataya saygı yürüyüşü yapılıyorsa ataya e, saygı yüzmesi de olsun arzusuyla. E, sağ olsun dernek de, Atatürkçü Düşünce Derneği de çok emek sarf ederek bugünlere taşıdı. Ben mutluyum, biz mutluyuz. E, Atatürk için de emperyalizme kafa tutmuş bir devrimci. E, onu da saygı ve minnetle, özlemle anıyoruz. E, bugünlere onun sayesinde bugünlerdeyiz.
Her yıl on Kasım'da burada Ataya Saygı Yüzüşü etkinliğinde buluşuyoruz dostlar. Bundan tam yedi yıl önce altı tane yürekli insan İçmeler sahilinde ve bu noktada Ataya saygı adı altında başlattıkları çok güzel, çok duyarlı bir davranışı bizler de yedinci yılında dernek olarak taşıyor olmanın gururunu ve onurunu yaşıyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Yedincisini yaptık. Seneye inşallah çok daha geniş olacak. Ee, daha güzel projelerde geleceğiz. Emin olun. İçmeler sahili buna start verdi. Belki seneye çok daha farklı noktalarda gerçekleştireceğiz bunu. Katılımın da daha da büyümesi adına.
Evet, her şey daha güzel olacak ve sizlerle güzel olacak. Öncelikle, öncelikle startı vermeden önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve şehitlerimiz adına öncelikle hepimizi bir dakikalık saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim diyen atamızı anmak için her yıl burada toplandığımızı ifade etmiştik. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü bedenen aramızdan ayrılışının seksen dördüncü yılında tüm ulusta olduğu gibi Marmaris'te de değişik etkinliklerle anmaya devam ediyoruz. Dünyada emperyalizmi yenilgiye uğratan, sömürgecilerin yayılmacı projelerini tarihin çöplüğüne atan, tüm mazlum uluslara ilham ve güç kaynağı olan gerçek anlamda evrensel bir önderdir Atatürk.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk, yaratıcısı olduğu Türk devrimi ve sonuçlarıyla bir bilge ve dahi liderdir. Düşmanlarında bile saygı uyandıran, dostlarına güven aşılayan eşsiz bir rehber, eşsiz bir öğreticidir. Atatürk seksen dört yıl boyunca her nefeste, her saniyede, her dakikada, her saatte, her günde, her haftada, her ayda ve her yılda daha da büyümüştür. Hep haklı çıkmıştır. Her geçen gün doğruluğu kanıtlanmıştır. Türk milleti geleceğini tek liderimiz, tek önderimiz ve tek rehberimiz Atatürk'te, onun düşünce ve devrimlerinde bulmuştur. Türk milleti tek doğru reçete olan Atatürkçü düşüncede bütünleşmektedir. Bu nedenledir ki milletimiz bütün dünyanın hayranlıkla izlediği Atatürk'e bağlılığını sonsuza kadar devam ettirecektir. Dünya tarihi aydınlıkla karanlığın mücadelesiyle doludur. Atatürk aydınlığın temsilcisi, aydınlığın lideridir. Karanlıkta kalmayı isteyenler, karanlığı ısrarla savunanların aydınlığı anlamasını beklemek zordur dostlar. Ancak Atatürkçülerin mücadelesiyle karanlıklar mutlaka aydınlanacak, karanlıktan beslenenlerin oyunları bozulacaktır. Bitmeyecek, tükenmeyecek bir ışıktır Atatürk diyor ve onu saygıyla, özlemle, hasretle, minnetle anıyor, yad ediyoruz. Her yıl ta Ankara'dan yüzmek için aramıza gelen çok sevgili bir yüzücü ablamız var ve her on Kasım'da da büyük bir heyecanla atasına şiir yazar. Bugün yine geldi. Başkanım ben şiir yazdım, şiirimi okuyabilir miyim dedi. Hay hay dedik biz de. Şimdi onu dinleyelim.
Atatürk'üm, Gazi Mustafa Kemal'im, bize mirasın akıl ve bilim, en büyük eserim dediğin Cumhuriyet'in, gençliğe emanetin, yaşıyor devrimlerin. Rahat uyu aziz atam bu vatan toprağında, ruhumuza kattığın güç, kuvvet bulacak kulaçlarımızla.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, tüm yüzücülerimiz hazırsa biz bu arada teknemiz eskortluk yapacak. Fakat Ercan Hocam neredesin? Evet, bir uyarı, bir bilgi geçecekler. Lütfen minik yüzücülerimiz, özellikle sizleredir bu uyarımız. Ee, Ercan Hocamız teknede iştirak edecek. Buyurun hocam.
Hepinize merhaba. Şimdi biraz sonra tekneyle ben biraz açıldıktan sonra düdük çalınca buraya bütün sporcu arkadaşlarım toplanacak. Sizden ricam önce büyükler çıkacak. Büyüklerin hemen arkasında da küçükler çıkacak. Yüzmeye başladığınızda zaten daha önceki giden arkadaşlar biliyor. Karşıdaki adanın oraya kadar gideceğiz. Adanın oradan geri döneceğiz. Biz bu tekneyle yanınızda iştirak edeceğiz. Sizden ricam yüzemeyen ya da kramp giren ya da herhangi bir problem yaşayan arkadaşım elini kaldırsın. Biz yeterince bakmaya çalışacağız tekneden. O arkadaşımızı tekneye alacağız. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum.
Ercan Hocam, Mehtap Hocam'la denizde istişare ediyorsunuz. Belki adaya kadar gidilmeyecek. Evet, tüm ekibi böyle. Gençler arkaya doğru kayalım. Gelin, gelin.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Evet, bugün kulaçlar ataya atılıyor.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Başarılar diliyoruz hepinize.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkapılı Mehmet Cambaz'a selam olsun. İmalat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye, Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e selam olsun. Kuvacı kahramanlar Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun. Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, Conk Bayırı'nda, Kemal yerinde ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun. Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun.